Abdülmuttalib. Hazreti Peygamber'in dedesi olan Abdülmuttalib'in asıl adı Şeybe'dir. Yesrib'de doğmuştur. Babası Haşim, annesi Selma'dır. Babası ticaret için yaptığı yolculuk sırasında Gazze'de öldüğünden 8 yaşına kadar annesinin yanında kalmıştır. Amcası Müttalip daha sonra onu Mekke'ye götürmüştür. Şehre girerken onu Müttalib'in terkesinde görenler kendisini onun kölesi zannederek Abdülmuttalip demişlerdir. Bugünden sonra Şeybe Abdülmuttalip olarak anılmıştır. Abdülmuttalip yaşadığı dönemde Kureyş'in liderliğini yapmış ve kabilesi tarafından saygı görmüştür. Yeri kaybolan Zemzem kuyusunu gördüğü bir rüya sonucunda oğlu Haris ile birlikte bulmuştur. Zemzem kuyusuna Kureyşlilerin ortak olmak istemesi ve kendisine zorluk çıkarmaları üzerine Allah'a dua ederek kendisine 10 erkek evlat verdiği takdirde birini kurban etmek üzere söz vermiştir. Allah kendisine 10 erkek evlat, 6 da kız evlat vermiştir. Çocuklar arasında çektiği kura küçük oğlu Abdullah'a isabet edince onu kurban etmek istemiştir. Kureyşlilerin girişimiyle bundan vazgeçerek oğlu ve develer arasında fal oku çekmiştir. Fal oklarının çekimi sonucunda oğlu yerine 100 deve kurban ederek halka dağıtmıştır. Fil vakasında Kabe'yi yıkmaya gelen Ebrehe ile görüşmüştür. Hazreti Peygamber'in doğumundan sonra ona ihtimam göstermiş ve vefatına kadar bakımını üstlenmiştir. 82 yaşında Mekke'de ölmüş ve Hacun kabristanına gömülmüştür.